Evet, herkese merhabalar. Bugün çok değişik bir mekana geldik. Bana göre modern devrin en şaşalı mekanlarından, en şaşalı yapılarından. Burada anlatayım dedim. Ama bugün de şansımıza dönmüyor. Evet, şöyle <laughs> gösteriyorum. Ee, çok kadrajlı olmamaya çalışacağım. Siz e, görüntüye bakarken ben anlatımı yapacağım. Ee, evet, şöyle karşı tarafı da gösteriyorum. Tahminler artsın diye. Ee, bu şekilde bir yerdeyiz. Burası neresi? Daha net görmeniz için şöyle yapacağım. Evet. Evet, görüntüyü tam şey yapamadığımız için bu görseli kullanarak videoya devam edeceğiz. Neden çok şaşalı modern yapılar <laughs> dedim. E, o konuyu e, açıklayayım. E, şimdi e, tarihsel süreç içerisinde düşünün, e, insanlar çok fazla büyük yapı göremiyorlardı. E, düşünün ki bir insan işte kırsalda yaşıyor, çölde yaşıyor ya da hiç böyle bir e, şehre falan e, şeye geldiğinde herhangi bir e, meskun mahalle büyük yapılarla karşılaşıyor. Bir şehir duvarı, bir kale. E, hani o atla gelen ya da işte yaya gelen insanın o şeyin karşısındaki şaş, şaşkınlığını düşünün. Yani o ilk defa görüyor belki. Bu yapılar tabii e, o kadar büyük değiller. E, ama şu var, e, hareket ediyorlar. <laughs> Yani modern çağ açısından e, büyüklükleri ve e, işte hareket etme kabiliyetleri düşünüldüğünde beni etkileyen yapılar e, açıkçası. Kendimi o yoldan geçerken görüyorum bu mesela yapıları. E, videonun sonunda da zaten yoldan nasıl göründüğünü çektim, onu ekledim e, sizin için. Hani şey oluyor, o yoldan geçerken bu yeri görünce özel bir şey hissediyorum. Yani böyle etkilenmiş havasında oluyor. Sırf o anı yaşamak için bazen o yolu gittiğim oluyor. Yani aa evet, bu apayrı bir heyecan verici bir süreç. Yani o anı yaşamak gerçekten çok başka. Tabii döndüğünde, hani yol, yoldan geçtiğinizde ve bu rüzgar gülü döndüğünde çok daha etkileyici bir sahneyle karşılaşıyorsun. Yani karşılaşıyorum açıkçası. O yüzden beni etkilemiştir e, bu tür yapılar. E, hareket kabiliyetinin olması ve işte büyüklüğü. E, hani o şeyden, kırsaldan gelip de ilk defa bir işte şehir duvarı, kale duvarı gören insan gibi böyle bir şaşarak baktığım e, hadiselerden bu. E, diyelim ve e, başlayalım.
Evet, bugün neredeyiz dedik. E, konu anlatımını, e, arabuluculuk e, sürecini, arabuluculuk aşamalarının gözden geçirilmesini anlatacağız bugün. E, video ile e, anlatım çok e, sağlıklı yürümedi. Dolayısıyla bir e, fotoyla <laughs> artık devam edeceğiz. E, konuyu bu şekilde anlatacağım. E, evet, daha önce ne demiştik? E, arabuluculuk nedir dedik. Arabulucu kimdir'e baktık ve dedik ki arabuluculuk e, sürecinin, e, arabuluculuk aşamalarının gözden geçirilmesine bakacağız en son. E, arabuluculuk sürecine ve aşamalarına genel bir bakış e, atacağız ve konuyu bitireceğiz dedik. Arada bir fotoğrafımızı getirelim. <laughs> Nerede olduğumuzu hatırlamak e, bakımından. E, şimdi burada e, sürece bakıştan kastımız gene çok basit olacak. Basitçe anlatıp bitireceğiz. Burada e, bir e, şey anlatımı yapmayacağız. Yani her şeyle bir anlatım yapma imkanımız olmayacak. Daha önce de bahsetmiştik. Arabuluculuk bir süreçtir. Öyle bir anda sonuç çıkmasını beklemek anlamsız olur. Yani arabulucuya gittiniz, dediniz ki ara kardeşim gelsin hemen konuşacağız, bu işi bugün çözeceğiz. Yani böyle şey olur mu, ben bunu bekleyeceğim falan derseniz bu süreci yürütemezsiniz. Bu sürecin takibi gerekir. Daha önce anlattığımız gibi bu arabuluculuk müessesesi nedir? Bunu bilmeniz gerekiyor. Bu arabulucu kimdir? Bunu bilmeniz gerekiyor. Bunu bu yüzden anlattık. Yani arabulucu bize ne yapacak bu süreçte? Bunu bilmemiz gerekiyor. Arabulucudan ne bekliyoruz? Daha önce de söyledik. Yani illa sizi bizi anlaştıracak diye bir kaide yok. Anlaşmama da bu sürecin bir sonucudur. Bu sürecin takibinde sabırlı olmamız gerekiyor. Daha önce söyledik, arabulucunun uygulayacağı sistematik tekniklere hakim olmamız gerekmiyor. Arabulucumuz bunu bilecek ve ona göre bizi yönlendirecektir. Ama bizler de bu süreçte ne yapacağız? Yardımcı olacağız arabulucuya, yardımcı olacağız ki bu sürecin bir e, anlamı olsun, müessese işler hale gelsin, anlaşma hedefimizi elde edebilelim. E, işte bu sebeplerle ne dedik? İlkeleri ve süreci başı, basitçe inceleyeceğiz. Şimdi başlangıç aşaması, inceleme ve araştırma aşaması, müzakere aşaması ve sonuç aşamasından oluşan bir süreçten bahsediyoruz. Şimdi e, şuraya Şimdi bazen bu aşamalar iç içe geçmiş olur. Yani siz işte hangi aşamadayız, niye böyle oldu kardeşim, biz aşamaları karıştırdık mı falan. Yani bunu düşünmenize bile gerek yok. Arabulucu sizi arar, der ki işte e, beyefendi merhaba, e, hakkınızda e, bir arabuluculuk başvurusu var. Mesela şey, siz diğer taraf olduğunuzu varsayıyorum. E, şu şu talepler var sizden. Siz ne düşünüyorsunuz? Siz dediniz ki hayır, ben böyle bir şey düşünmüyorum. E, bunu da vermem. Anlaşmak istemiyorum. Bakınız bir anda arabuluculuk aşamalarının hepsini tükettik. Yani burada işte başlangıç aşaması aslında araması, size bir e, konu hakkında bilgi vermesi, sonra işte bu konuyu incelemesi, daha sonrasında işte sizden şunlar isteniyor, siz ne verirsinize geçmesi gerekirken biz ne dedik, hemen anlaşmıyorum. Yani sonuç aşamasına geldik, anlaşmamaya geldik. Yani bunlar iç içe geçmiş olabilir. Biz özellikle pandemi sürecinde mobil katılımla yaptığımız e, görüşmelerde bunu çok yaşadık. Yani bir anda kendimizi sürecin sonunda bulabiliyorduk. Dolayısıyla bu aşamalar iç içe geçmiş olabilirler. Buna takılmıyoruz. Ama arabulucunun çözmesi gereken temel e, sorun kanaatimce tarafların arasındaki gerçek uyuşmazlığı. İşte burada aslında hani basitçe geçmemiz gerektiği için bu şekilde ilerliyoruz. İşte çatışma teorisi falan var bu kapsamda. Burada şu var. Arabulucu iki tarafın arasındaki anlaşmazlığı bulmalı ve onu çözüme kavuşturmalı her şeyden ziyade. Şimdi düşünün ki şey aradı, kadın, nafaka işte örneğinden, boşanma örneğinden gidelim. Dedi ki işte ben beni aldattığı için ondan iki yüz bin manevi tazminat istiyorum, nafaka istiyorum, şunu istiyorum, bunu istiyorum. Arabulucu hemen, hep aldatan da erkek <laughs> oluyor bu arada hikayelerde. Devam edelim bu şekilde. Aradı işte diğer tarafı, dedi ki işte Mustafa Bey evet işte şöyle şöyle bir durum var. Allah hayır dedi, ben kesinlikle aldatmadım dedi, öyle şey olur mu dedi. Ee, yanlış anlamış dedi. Arabulucu hemen bir daha dönecek. İşte Eda Hanım merhaba, işte Ayşe Hanım aldatmadım diyor. Olur mu, ben onu işte e, bir e, yani motelde, otelde biriyle bastım falan dediğinde bu defa <laughs> arabulucu tekrar Ahmet'e dönecek, işte Mustafa'ya diyecek ki ya Mustafa Bey bak sen yok diyorsun ama böyle bir durum varmış. İşte bu saatten <laughs> sonra kalkıp derse yok kardeşim biz çimento alıyorduk, işte çimentoları yazdırıyordum. Bunun hiçbir geçerliliği yok. E, arabulucu burada, şimdi ben telefon üzerinden yürüttüm bütün süreci ama burada gayet tabii arabulucunun bir başlangıç e, şeyi olacak. Sonra inceleme araştırmaya geçecek, sonra müzakereye geçecek. Burada hemen arabulucu şu konuda uyarabilir. Telefon konuşması devam Telefon üzerinden devam ettiğimizi düşünüyorum. Bakın Mustafa Bey, siz bunu söylüyorsunuz ama eğer ki bu konu yargısal aşamaya taşınırsa karşı taraf haklı olabilir. Buna da ilişkin Yargıtay kararları var. Siz bir başkasıyla yakalandığınızda bu şeyi e, aldatma iddiasını e, yani aldatma iddiasını karşı taraf ispat etmiş oluyor ve siz ciddi manada tazminatla karşı karşıya kalabilirsiniz diye uyarması gerekiyor. Yani arabulucu bu aşamalarda hiçbir tarafa işte kesin anlaşman lazım, bak senin durum e, vahim, ben biliyorum açılan ya da işte sen nasıl aldatırsın, hain kadın, hain adam gibi bir laflar arabulucu kesinlikle kullanmaz. Sadece tarafları uyarabilir. Bakınız şunlar şunlar var, bunlar olursa şunlar olabilir deyip uyarabilir. Bu aşamalarda müzakere aşamasında hadi telefonu açalım, tarafları başlangıç yaptı, işte tebligatlar gönderdi, telefonla aradı neyse. E, toplantı günü tayin etti, pandemiyi bitirelim, normal zamana gelelim. Dedi ki şu gün toplanıyoruz. Toplanıldı, müzakere aşamasına geçildi. Arabulucu gerek e, iki tarafla ya da bütün taraflarla gerekse her bir tarafla ayrı ayrı görüşebilir. Yani bunu farklı algılamayın. İşte onunla görüştü, acaba bir şey mi söylüyor? Hayır, arabulucu çok rahat görüşebilir ve az önce söylediğim kapsamda kalmak kaydıyla gerekli uyarıları yapabilir. Yani siz burada e, arabulucuyla e, görüşürken bütün taraflarla görüş, görüşebilir. Arabulucu taraflarla tek tek ne yapabilir? Görüşebilir bu aşamalarda. Diyelim e, unuttuğumuz bir şey var mı bakalım. Dedi ki iç içe geçmiş olabilir, karışmış olabilir. Yani siz arabulucu tarafından aranarak az önce dedik ki direkt müzakereye geçebilirsiniz. Yani sizden iki yüz bin isteniyor. Siz dersiniz ki yüz bin veriyor. Karşı tarafı arar der ki yüz bin veriyor. Siz ne diyorsunuz? Der ki tamam ben kabul ediyorum. Hop bitti. Az önce bundan bahsettim. Online toplantılarda bütün aşamalar iç içe girmiş olabilir dedik. Evet, hazırlık aşamasından bahis açmak gerekebilir burada. Bu başvuru arabuluculuğa uygun mu sorusunun, sorununun arabulucu tarafından değerlendirilmesi şeyini de kapsar. Arabulucu tarafları tahlil eder. Biraz yola yakın <laughs> olduğumuz için fazla ses gelebilir. Tarafları tahlil eder, tanımaya çalışır, gerekirse ön görüşme yapar, belge isteyebilir. Yani az önce dedik ya, işte aradı beni aldatıyor. İşte nereden çıkardınız? İşte şüpheleniyorum. Yani olmaz. Ya işte ben onu otelde bastım. Evet, burada arabulucuyu ikna edecek bir ya da bende görüntü kayıtları var. Ya da bir işte şahidimiz var. Ee, Evet, bu şekilde e, tabii biz hep boşanma üzerinden gittik. İşçilik alacaklarında e, işveren taraf diyebilir ki işçi kendisi istifa etti. Bu da istifa dilekçesi size sunuyorum e, diyebilir. Bu belgeleri arabulucu alır. Eğer tarafın e, izni, müsaadesi olursa karşı tarafla paylaşabilir. Hazırlık aşaması arabulucunun ilk oturumu içinde hazırlık yapılmasına imkan tanır. Dedik ya hani e, ilk toplantı, ilk oturum dediğimiz ilk toplantıya gelmeden önce e, bilgi e, toplanıyor. Taraflarla paylaşılıyor. Tabii izin verildiği ölçüde. Arabuluculuk faaliyetinin gerçekleşeceği en uygun yer ve zamanın belirlenmesi de bu aşamada olur. Yani daha önce verdiğim örnekte vardı. Yani dinsel hassasiyetleri, daha önceki slaytta böyle bir örnek vermiştim. Dinsel hassasiyetleri çok olan birisinin, yani ya da işte dinsel bir inancı olmayan birine dinsel öğelerle işte kaplı bir mekanda görüşme yapmak, görüşme yapmasını zorlamak ya da işte fanatik takım taraftarının tam rakip takımın öğelerinin bulunduğu bir ortamda görüşme yapmasını zorlamak çok da etik değil, tercih edilen bir durum değil. Buna dikkat edilmeli. İşte kişi koa hastası demişiz. Dumanlı bir ofis ortamında görüşmeye çağırıyoruz. Çağırdı arabulucu, bir de o sigarasını da işte içiyor ya da işte başka bir dumanlı bir şey içiliyor. Burada tabii ki hemen görüşmeye gittiyseniz bunun buna son verilmesini ya da başka bir ortamda görüşülmesi gerektiğini dile getirebilir. Ben buna hiç denk gelmedim bu arada. Bunu söyleyeyim, böyle bir şey yok. Bazen toplantılarda işte taraflar diyor ki bir sigara içebilir miyiz? Arabulucu onlara mutfağı, balkonu, başka bir oda ya da hiç kimse, herkes içecekse aynı odada içirdiğini gördüm ama onun haricinde dediğim gibi çok fazla buna rastlamadım. Sadece başınıza gelirse, yani böyle bir şeyle karşılaşırsanız, e, gerekli uyarı yaparsanız gayet tabii bundan e, bunu men edecektir arabulucu. E, o yüzden hazırlık aşaması bunları kapsar. E, şimdi başlangıç aşaması, e, artık süreç başlamıştır. E, arabulucu kuralları anlatır, e, taraflara arabuluculuk ilkeleri, özellikleri ve faydalarını açıklar. Kendilerine eşit olarak davranılacağı ve kendilerini ifade etmeleri için süre verileceği teminatı verilir. Yani bugün arabulucuya katıldınız, işte arabuluculuk toplantısına, e, konuşmak istediniz ve susturuldunuz. Burada haklarınız zayi olmuş demektir. Yani susturulamazsınız. Ha burada şu da var, düzeni bozmadan konuşmanız gerekiyor ve e, sürecin ruhuna uygun olarak konuşmanız gerekiyor. E, hakaret, küfür e, tarzı konuşmalar elbette ki susturulacaktır, men edilecektir. Onun haricinde e, mesela siz bir dakika konuşturuldunuz, karşı taraf yirmi dakika konuşturuldu. Burada e, hakkınızı müdafaa için efendim ben de konuşmak istiyorum, yani sayın arabulucum ben de bir şeyler söylemek istiyorum dediğinizde aynı sürenin size tanınacağını bilin ve e, konuşabilirsiniz. Her türlü belgeyi burada gösterebilirsiniz. E, yani burada arabulucu zaten size bunları anlatacak. Dedim ki burada zaten e, Esas önemli olan, e, sizi ilgilendiren e, hazırlık ve başlangıç. İnceleme araştırma aşamasında arabulucu gelen evrakları inceleyecektir, araştırma yapacaktır ve en nihayetinde müzakere aşamasına gelecektir. Ee, az önce dedim ya, bu aşamalar her biri aslında ayrı birer ders konusu, e, birkaç saati alacak seviyede konular. Biz burada sadece nedir e, sorusuna bakıyoruz. Müzakerede dediğimiz gibi diyecek ki işte e, arabulucudan siz diyeceksiniz ki ben e, mesela talep eden tarafta olarak, talepçi olarak diyeceksiniz ki ben e, on bin istiyorum. O diyecek ki ben anlaşmıyorum kardeşim ya da üç bin veriyorum. İşte burada arabulucu makası zorlayacak. Sizi birbirinize yaklaştırmanız, yani yaklaşmanız için iknaya çalışacak. Sonuç aşamasında artık e, bir toplantı yapıldı. Ha bu arada müzakere e, ya da işte inceleme, araştırma dediğimiz aşamalarda arabuluculukta e, her bir şeyin farklı prosedürü olmakla birlikte temelde şunu söyleyebilirim. İşçilik alacakları açısından üç haftada bitirilmesi gerekiyor sürecin. üç artı bir demiş kanun. Toplam dört haftada bitir demiş. Ticari de sekiz hafta altı artı iki de bitirmesi gerekiyor. Tüketicinin de kendine özel. Yani bunu sizin çok bilmeniz gerekmiyor başvurucu olarak. E, arabulucu zaten bunu süresinde bitirecektir. Genelde iki toplantıda bitirmeye çalışıyor. Zaten takdir edersiniz ki insanların da kendine göre işi var. Anlaşma çıkacaksa çıkıyor. Bunun haricinde toplantı öncesi, toplantı aralarında ve toplantı sonrası gayet tabii e, arabulucuya ulaşıp bir anlaşma teklifi varsa ne yapılabilir? E, bu dile getirilebilir. Ben şu miktarda anlaşmak istiyorum, bunu ulaştırın dendiğinde bu toplantının haricinde de bir teklif götürülebilir müzakere için. İki toplantıda sonuca gidilmiş oluyor ve sonuç aşamasında biz burada anlaşma demişiz. Anlaşma da çıkabilir ve sonuç şey süreç bu şekilde sonlandırılıyor. Evet, arabuluculuk ilkeleri, şimdi aşamalar böyle, dediğim gibi bunların her biri sekiz on saat anlatılan dersler. Lütfen buraya takılmayın, özellikle boş bıraktım. Arabuluculuk ilkeleri gözetlerek sürecin planlanması demişiz. Bunu yapacak olan arabulucudur. Çok fazla şey yapmamak lazım buraya. Burada evet, sürecin planlanmasını arabulucu yapacak. Kişi görüşmeye gelmek istemiyorsa tabii şunu söylemek lazım. Evet, burada cümleyi devam ettirmemişim, bitirmişiz aslında müzakereden, şey sonuçtan sonra. Şunu söylemek lazım. Şurası ilkeleri arabulucu yapacaktır diyelim. Bu burada bitmiş olsun. Ee, evet, en önemli husus <clears throat> toplantılara katılmamak en büyük zarardır. Yani Arabulucu tarafından arandınız ve dediniz ki ben toplantıya katılmıyorum. Hayır, çok büyük bir hatadır. Muhakkak toplantıya katılmanız gerekiyor. Neden muhakkak diyorum? Toplantıya katılmayan tarafın davayı kazanması halinde vekalet ücreti ve ya davaya yaptığı masrafları alamıyor. Bakın, davayı kazanıyorsunuz, karşı taraftan masraflarınızı alamıyorsunuz. O yüzden toplantıya, özellikle ilk toplantının yaptırımı çok ağır. İlk toplantıya daha önce dedim ya, mazeretiniz, geçerli bir mazeretiniz yoksa muhakkak katılmak durumundasınız. Yani arabulucuyla irtibatı koparmayacaksınız. İlk toplantı bugün işte saat üçte dedi size, üçte orada olmanız gerekiyor. dörtte, yani tabii sizinle konuşarak yapılıyor zaten bu. İlk toplantının önemi dediğimiz gibi e, dava masrafları ve vekalet ücreti yönünden davayı kazansanız bile lehinize hüküm kurulmayacaktır. Zaten kaybettiğinizde karşı taraf kazanmış oluyor. Ondan yana sıkıntı yok. O yüzden ilk toplantıya katılım önemli. Arabuluculuk müessesesi gerçekten e, hukukumuz açısından büyük bir e, şans kanaatimce. Bazı kötüye kullanımlar olsa da e, çok iyiye evrileceğini umuyorum ben. E, şimdi bu ilk üç video dediğimiz gibi arabuluculuk nedir, arabulucu kimdir ve arabuluculuk sürecine temel bir bakış, arabuluculuk aşamalarına bir bakış attığımız bu üçüncü videomuzda e, aşamaların gözden geçirilmesi dedik. E, sürecin planlanmasını arabulucu yapacak dedik. Çok girmedik. Şimdi bu üç videoda e, hedefimiz arabuluculuğu hiç bilmeyen e, kitlelere anlatmaktı. Bundan sonraki e, anlatımlarımız sınava yönelik olacak. Sınava yönelik anlatımlarda yayınlandığında sadece abonelere bildirim gidecek. O yüzden e, abone olursanız e, arabuluculuk sınavına yönelik yapacağımız e, anlatımlardan e, haberiniz olacaktır. E, tabii diyebilirsiniz ben de öğrenmek istiyorum. Sadece o <laughs> hayır, herkes tabii ki de sınava girmeyecek e, arkadaşlar da e, dinleyebilirler. Ama biraz daha fazla içerisinde kanun bilgisi, teknik bilgi fazlaca olacak bundan sonraki anlatımlarda. Dediğim gibi videolar yayınlandığında sadece abonelere bildirim gideceği için abone olmanızı tavsiye ediyorum. Şimdi biz burada bu üç sunumu bitirmiş olalım. Dinlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere diyelim ve burada bitirelim.